Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyorsunuz derseniz, bugün arkadaşlar şehrimi öyle böyle bir geliştirdik ki artık. Artık kimse bizden habersiz hiçbir şey yapamaz. Gerçekten bunu artık size söylüyorum. Şu an hatta arkamda da görmüş olduğunuz gibi polislerimiz bekliyor. Polis ne işe yarayacak? Şimdi size onu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir polis merkezimiz var. Şuradaki bana niye bakıyor? Neyse dostlarım, bu benim bu arada artık yeni en güvenli evim. Bilerek böyle bir şey yaptım. Hemen evimi göstereceğim. Sonra size diğer yerleri göstereceğim. Bakın böyle televizyonumuz var. Burada şifremiz var. 1545 dedik. Böyle. Bunu arkadaşlar aslında çok güçlü bir özel gücü var. Ama şu an daha size göstermiyorum. Bir tane aldım şundan. Akvaryumumuz var. Şu lambalar falan filan var. Şuradan böyle bir merdivenimiz var dostlarım. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Hoppa. Aşağı katımız. Burada koltuğu unutmuşuz. Yani buradan ya da hemen alıyorsun. Elinde yiyorsun, götürüyorsun istediğin yere işte. Burada mutfağımız var küçük. Daha hiçbir şey koymadık. Buzdolabında bir şey koymuş muyuz? Koymuşuz. Buzdolabında da böyle şeyler var. Şimdi yukarıya çıkalım bir. Ay pardon, pardon, pardon. Bakın. Burada da böyle Bobby'nin evini falan görebiliyorsunuz. Oturup kahvaltınızı yapabilirsiniz. İstersen de burada yapabilirsin. Şimdi yukarıya yine çıkalım. Şimdi şurada bir tane kapı var. Ne kapısı diyeceksiniz. Bakın giriyorsunuz buraya. Şifresini yine 1545 diyorsunuz. Giriyorsunuz. Girince o algılayıp kapanıyor. Şimdi ben yine yukarıya çıkıyorum. Çık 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 çık. Hoppa, bak bu kapı da kapanmış. Şimdi Bobby'nin evini size göstereceğim. Şu an Bobby zaten yok, sunucuda çıktı. Burada da benim evimin arkasında falan her yerine polisler şu an sardı. Çünkü dostlarım ben ve Bobby şu an köyde en önemli kişiler. Colos abinin evine daha koruma koyamadık, yetmedi. Burada Bobby'nin evinde bir sürü botları var. Polis kullanmayacağım dedi. De biz buradan nasıl geçeceğiz? Bir Allah! Ölüyorum. Hoppa. Burada bir sürü bot var. Nasıl gideceğiz biz? Ne oldu be? Şöyle o zaman gidelim biz. Oh. Bakın elektrikli teller var dostlarım. O yüzden biraz... Bir de bu kapıyı ben koymadım dostlarım da. Bir bakacağım. Şifresine gireceğim. 1, 2, 3, 4.
Bir o zaman 3 2 1 4 yapalım. 15.45 değildir bence. Çok kolay. Lan 15.45'miş. <laughs> Nasıl anlamadım ben bunu? Bu da Bobby'nin normal evi. İçte de baya bir koruma var. Alt katına bir şey koymuş mu bakayım ben. Bir de bunun kapağı gitmiş. Açma yeri var. Lan dostlarım, benim yardımcımın ne işi var burada? Yardımcı ne işin var burada senin? Allah Allah. Neyse dostlarım. Burada da benim yardımcımı çalmış. Envanterimde de bir şey yok. Dur, kucaklamayı deneyeceğim. Kucaklayamıyorum. Çok ağır. Başka bir şeyle götüremem. Dur şuradan ben alayım. Şurada bir tane var zaten. Şunu ben alayım ya. Dostlarım Bobby almış götürüyor. Vallahi. Ruh taşı iyi ki Bobby'nin evinde bulunuyor bu aşağı katta. Buradan hoppa uçtum. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada da bu arada ben bunu bilerek koydurdum Bobby'ye. Ne olur ne olmaz diye bir şey olur diye koydum. 15.45. Ah. Şuradan hop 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 hop. Hoppa. Şimdi güvenlik kameralarına bakalım. Bu neyin kameralarıymış? Bu polis merkezinin kameraları dostlarım. Şimdi size bunu rahatça güzelce göstereceğim. Bakın bu polis merkezini çekiyor. Yani önünü, arkasını, her yerini çekiyor bu. İkinci kameramız neymiş? Bu da bu tarafta. Hemen bunun yukarısında da şey var bakın. Demin izlediğimiz kamera. Şimdi 3'e geçelim. 3 de böyle. 4 nasıl? Bu da böyle. 5 bakın şu buraya geldik şimdi. 5 dedik mi biz? 5 dedik. 6 dedik. 7 diyoruz. 7 böyle. 8 böyle. Bakın burada da dostlarım Bobby bot koydu. Bilerek koyduk. Yani ne olur ne olmaz diye orada hazır bekliyor onlar. Bobby bir sürü yaptı. Bobby ile daha doğrusu. Ben de ona biraz yardım ettim. 11 bir sürü dostlarım, anlayacağınız var sizin. Bu tane daha çantam var. Bunun şifresi biraz zor giriliyor. Ama olsun. Biz zaten hızlı hızlı açıyoruz. Burada da ne olur ne olmaz mayınımız var. Kamera monitörümüz. Bu şehrin kamera monitörü. Burada da zümrüt biraz var. Ne olur ne olmaz diye bir tane de silah aldım vallahi yanıma. Ama bakın biraz Bobby'nin botlarına saldıralım. Huhu! Efsane. Zaten dostlarım daha orada bir sürü var. Bobby de yani bana kızmaz inşallah. İnşallah kızmaz. Yani Bobby'nin botlarını... Lan.
Dostlarım şimdiden çarpıyor. Bobby geliyor galiba. Neyse dostlarım, ben Bobby'den korkmuyorum artık. Anlaştık onunla. Mutanta dönüştürürüm hemen valla. Hiç şeyim yok yani Bobby'ye karşı. Şimdi silahımızı yine koyalım. Kamera monitörü. Bu şehrin değil mi? Hayır. Etkin değil. Heh. Bu dostlarım full şehrin her yerini şehrin gösteriyor. Bakın tüm her yerini gösteriyor. Şöyle benim evimi daha çok benim evimde var dostlarım. Benim evim çünkü tam merkezde olduğu için her yeri gösteriyor. Bakın şurayı da gösteriyor. Bobby'nin evini de böyle gizlice izleyebiliriz. Bobby kendisine taktırmayacağım dedi. Ama belki içinde görmediğimiz gizli kameralar olabilir. 9 nasıl? Bak 9 efsane dostlarım. 9 bunlar acayip iyiymiş. Baksanıza. Marketi falan her yeri gösteriyor ama şurada da olması gerek. Her yerde var dostlarım. 10 nasıl? 10 da böyle yakın bir yerdeymiş. 18 tane. 18 nereye gösteriyor? Hastanenin buraya. Bayağı dostlarım anlayacağınız güvenliğimiz var şu an. Şu adamı da ben şuraya bir koyayım ya. Vallahi daralmıştır. Abi özür dilerim. Bakın dostlarım. Bunlar bu arada Bobby'nin botları yine. Zaten anlayabiliyorsunuzdur. Şimdi polis merkezinin içini göstereceğim size. Hop hoppa. Her yerinde polislerimiz var. Bunlar da polisleri izliyor. Bunlar ama odaklı polis bize. Merhaba diyorum bak. Bana hiç bakmıyor. Gözünü bile oynatmıyor. Bunlar özel polis. Yani özel polis dediğim polisler artık bize bakmayacak. Tek benim evimdekiler bana bakıyor. Çünkü benim evimdeki botlarım olduğu için. Yani bana özel onlar. Kapımızı kapatalım. Burada silahlarımız var. Bir sürü. Elindeki kullandıkları silah da bu. Ceplerinde de bunlardan var. Aynı şey burada da var. Bu da bana odaklanmıyor. Buradan izleyebiliyorsunuz. Ya bu ne? Bak tövbe estağfurullah. Oğlum sen niye kahve içiyorsun? Bunlar şu an ses kontrolü bağlatmadık dostlarım ama kahve içiyor adam. Neyse dostlarım. Şehrin başkanı gibi bir şey olabilirim ama. Neyse. İyi polissin. Seni seviyorum. Sen zaten dostlarım bakın. Bu var ya. Bunu ben kendim özel tuttum. Yani Bobby botu falan değil. Bu ne? Buradaki.
Oğlum bunu sen niye uyuyorsun? Manyak mısın? Tövbe estağfurullah. Neyse, bunu da geçiyorum. Bu da elinde yine kahvesi var. Bu da bu arada gerçek bot. Bu ne? Burada da yine şeylerimiz varmış. Burada füze falan da var içinde. Aynen. Komiserimizin odası. Komiser şu an belli değil. Seçmedik. Onu da bildiğimiz birisi yapacağım. Giremiyorum. Aa. Aa. Ha, tamam, bakın burada da bunlardan var. Bu da eksilmiş. Onları koyarız biz. Burada da İstiklal Marşımız. Yani Atatürk köşesi. Ah, kırdım. Hayır. Şöyle mi olacak? Ha, böyle olacak. Şöyle de yapabiliriz. Böyle yaparsak bir blok altına gidiyormuş gibi ama ben üste koyacağım. Böyle olacak. Burada da bir tane kendimize özel. Hemen bakın oturuyorsunuz. Buradan planınızı yapıyorsunuz. Sonra hemen buraya bir bakıyorsunuz. Güvenlik kontrolü yani. Yine ne olur ne olmaz. Bak onlar uyumuş hemen. Aa! Çık. Heh, çıktım. Bura biraz sıkıntılı oyundan dolayı. Burayı ben hiç sevmiyorum ya. Dönen öyle. Burada da yine Atatürk köşemiz var. Burada kitabı var. Kitap okuyabiliyor. Burada sorgu odamız var. Çek giriyorsunuz. Kapamak istemiyorum. Burada da işte diye anlatıyorsunuz dersinizi. Yani suçluysanız. Sonra gidelim. Bu kendi kendine kapanabiliyor. Şimdi bakın size şunu göstereceğim. Hop, pardon, pardon, pardon. Ben sadece vurdum bir kere sayılır. Bunları bu arada ben bilen vurduğum gibi onlar da bana saldırıyor. Bobby'nin evindeki lazerler bu arada bana hasar vermiyor. Onları engelledim. Çünkü lazerler çok can götürüyor. Burada köprümüz var biliyorsunuz. Üstünü de göstereyim size. Hiç göstermedim üstünü size. Üstünde de piknik falan yapabiliyorsunuz böyle. Gece falan evsizler kalıyor burada. Bakın. Burada yatıyorsunuz. Burada da istiyorsanız oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz. Burada da ısınmak için. Yani böyle piknik alanı gibi bir şey var. Ay Bobby. Ödümü koparttım. Bot seni. Ödümü koparttı. Direkt önüme çıktı. Lan oğlum burada neden botlar var? Bobby'nin botlarını biraz saçma. Bakın burada Jolos abinin dükkanı var. Jolos abi dükkanını biraz kapattı gibi bir şey. Hiç gelmiyor. Tatilden de geldi bu arada zaten biliyorsunuz. Artık şehrimizde çalışıyor. Bakın dostlarım burada sur var. Şimdi ben bir de şuralara bakacağım. Oralar biraz şurada zaten okyanus olduğu için hiç asla gelemezler. Şurayı daha düşünmüyorum. Oraya yapmayı. Hiçbir şey. Orayı daha genişleteceğim çünkü. Ama şurada biraz sanki çok fazla birisi gelebilecek gibi.
Ben şurayı bir düzeltmek istiyorum dostlarım sizin karşınızda. Şöyle bir el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Olmadı. Yine deneyeceğim. Oy dostlarım oldu. Efsane oldu. Dostlarım şu anda karşınızda kocaman bir sur. O 4 kat. Hop, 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 hop. Öleceğim, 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 öleceğim. Hop, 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 hop. Dostlarım şu an komple kocaman bir sur oluşturdum. Efsane olmuş bence. Oy. Dostlarım. Ben bu kadar büyük bir sur beklemiyordum. Bir. İki de dostlarım. Dur ben bir uçma moduna geçeyim. Heh. Bakın. Hem uzun. Bakın. Hem 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 katmanlı. <laughs> Hiç beklemiyordum bu kadar. Ve hiç bitmiyor dostlar. Baksanıza gidiyorum gidiyorum bitmiyor. Ama bak şunu yapamamışız. Burayı istesem bir kere daha el hareketi yaparım ama hoppa oyun çöker. Oyun çökmesini istemiyorum. Şimdi başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Başka bir şey yapamayız. Buradan girebilirler. Burayı da biz kapaymayı düşünüyoruz. Oraları mimarlar kapatabilecek çünkü ben başka bir şey yapamam. Bakın buradan hastanemiz var. Eczanemiz var. Colos abinin evi kocaman ya, çok güzel. Ama ona o yakışıyordu. 5 yıldızlı otel var. Biraz değişik oldu. Banka biraz patladı. Bu arada dostlarım bankada biraz az zümrütümüz kaldı. Gelin göstereyim size hemen. Biraz banka patladı. Bir kere meteor yağdırdım yanlışlıkla. Oyun açık kalmış, bir baktım şey olmuş. Anladınız işte siz. Ben dostlarım kırayım. Her yer çok değişik bir şekilde. Dur ben şuradan bir eğilip hoppa. Eğilim girdim. Bakın. Su falan akmış buradan dostlarım valla. Rezillik. De şuradan dostlarım ben şu an şunları açmaya çalışıyorum. Şunları da açalım. Şunu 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 şöyle. Tamam. Açıldı. Dostlarım şu an bu sandık hoppa. Hop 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 hop. Dostlarım şu an biraz size fazla gelebilir. Benim evim burası da bu arada. Biraz fazla gelebilir. Türk paralarımız da var. Bakın. Türk. 100 liralarımız var. 100 lira falan dostlarım bulunmaktadır. Ama reklam inşallah bunları yemiyordur. Bakın şunları koyalım bir. Ama dostlarım çok paramız varmış gibi gözüküyor ama şehir için hiç yetmiyor. Bunlar da normal var. Bunlar da ise böyle böyle var. Böyle tam zümrüt hali var. Bunlarda full para var.
Şunlarda da biraz arttı. Bunlarda da böyle. Bu yeşillerin hepsi de dostlarım bu böyle zümrütlerden var. Bu arada dostlarım ben oyunu Azerbaycanca oynadığım için zümrüt diye yazılmış. Hepsi böyle. Şurada biraz elmas vardı. Biraz elması da kendi evime koydum biliyorsunuz. Burada da biraz altın var. Altınları da evime koydum. Evim de şurada zaten. Şöyle çıkalım. Hemen. Evimden <laughs> biraz uzaklaştım. Bakın evim burada ya. Mahzeni tam buraya kadar geliyor. Bakın şurayı kırarsam mahzene iniyorum. Mahzene doğru iniyoruz. Bakın inelim. Size göstereyim. İniyor kanka, in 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 in. Şuradan kazıp, aha burada benim evim. Hoppa. Burayı size hiç göstermek istemiyordum. Bobby ile buraya bir şey yapıyoruz çünkü de. O yüzden <laughs> evet gördünüz artık. Şimdi burayı da artık size tanıtma vakti gelmiştir. Burada büyü gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Burada Bobby'nin sistemi ama daha yapamadık. Onu da yarın başlayacağız Bobby sağ olsun. Burada bakın 15.45. Buradan alıyorsunuz. Ben kapadım. Burada böyle bir şey var. Zaman saatine benziyor bir şey ama ben bilmiyorum. Bobby yaptı. Toprak kollarımız var. Bunları daha doğrusu ben biraz çok uğraştım. Bobby bana hıp hızlı zaten verdi. Burada da normal nitroksin, ay nitroksin diyorum. Benim iksirim. Dostlarım bunu her yerde görüyorsunuz. Bunu kopyaladım biraz. O yüzden. Burada tacımız var. <laughs> Evet. Dostlarım bunlar çok özel bir eşya. Bakın. Altın. Altın ne yapabilirim? Demin size aslında söyledim ama açıklayarak söylemedim. Hatta Bobby bana verdi. Onun biraz da işini yapıyoruz. Bilerek şu an söylemiyorum, ipucu olmasın. Bunun içine girilmiyor dostlarım. Burada duruyorsunuz. Şalteri karşıdan bir Bobby çekiyor mesela örnek olarak. Ben sonra böyle bir şeyler oluyor. Size çok açıklamak istemiyorum bunu. Bakın burada da komut bloklarımız var. Şu an giremiyorum dostlarım. Tıklanmıyor hatta. Bakın. Böyle kırılmıyor da biliyorsunuz. Bunları Bobby kendisi yaptı. Ben anlamadım hiçbir şey. Yani komutları biliyorum ama şu blokları ve şunları anlamadım. Komutun ne olduğunu anladım. Ne çalıştığını anladım. Ama şu an size onu söyleyemem. Söylersek hem ben ifşalanırım hem de tüm özel güçlerim de ifşalanır. Evimin altında başka komut blokları da var. Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ben böyle videolar için çok uğraşıyorum ve şehirde daha çok insan bulmaya çalışıyorum ve şehrim artık size de kapım açık olacak yakında. Bakın şurada da hemen garajımız var. Garaja video, ay garaj diyorum. Öyle güvenlik için işte arabaları falan koyabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.